İyi günler. Başarsoft takımından Osman ve Özgür'le birlikteyiz. Evet, ilk haftayı geride bıraktık arkadaşlar. İkinci haftadayız. Maç öncesindeki görüşlerinizi alabilir miyim?
Öncelikle e, bugün zor bir maç oynayacağız. Kazanmak istediğimiz bir maç. Takım olarak bugün bu atmosfere girdiğimizi düşünüyorum. Yani kazanabileceğimize inanıyoruz. Ama maç tabii ki de zor geçecek. Yani bugün az hata yapan kazanacak diyorum.
Osman, geçen hafta takımını nasıl buldun? Bu hafta eksiklerinizi giderdiniz mi?
Şimdi kadro tamamen yeni bir kadroydu geçen hafta. Önceden katılmıştık ama bir isim vardı, o da maçta oynamadı. Tabii yeni kadro olduğumuz için ilk defa böyle bir turnuva heyecanı, biraz heyecanlandık takım olarak. Ben onu söyleyebilirim. Bu hafta inşallah o pası da üzerimizden attık. Güzel bir maç çıkarıp grubun favorisini devirip liderliğe doğru ilerlemek istiyoruz.
Evet Özgür, e, elli birinci dakika programını izleme fırsatın oldu mu? Sizin takım hakkındaki yorumlar hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Yani kaptan şaşırmış. Yani söyleyebileceğim ilk şey bu. Kaptan şaşırmış. Çünkü maçın geneline baktığımız zaman hani biz daha baskılı oynadığımızı, daha gole arzulu oynadığımızı düşünüyorum. Ama yapılan yorumlarda hani Havelsan'ın daha çok üstün olduğu, yani bize üstünlük kurduğu yönünde bir algı yaratılmaya çalışılmış. Hani bu basında bizi bitirme kampanyası olarak da yorumlanabilir ama biz böyle hani oyunlara gelmeyeceğiz. Hani biraz daha o yüzden medya arkadaşlarından, basın mensuplarından birazcık daha ölçülü, bizim aleyhimize değil, lehimize hani objektif bir açıdan yazmalarını istiyoruz.
Evet, peki. Teşekkür ediyorum size. E,
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür
Sağ olun.
maçınız için başarılar dilerim.
ederim. Teşekkürler, sağ olun.